Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbına yaratan, yaşatan ve yöneten Allahu Zülcelal vel Kemal Fetekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, âl-i ezvacı tahirata, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kur'an'ın nuru ile kalplerimizi tenvir eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin diyelim. Kehf suresinden okumaya devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. En son 94. ayeti kerimede kalmış idik. Evet. 94. ayeti kerimeyi okumazdan evvel daha önceki ayetleri şöyle hatırlayalım. Cenab-ı Hak Zülkarneyn aleyhisselamı da hatırlatarak sorulan soruya cevap sadedinde Zülkarneyn aleyhisselam hakkında bilgi malumat veriyor. Zülkarneyn'in Allah tarafından kendisine dünyada büyük bir imkan, nimet, iktidar verildiğinden dünyanın batısından doğusuna seferler düzenlediğinden anlatmış idi önceki okuduğumuz ayeti kerimelerde. Bu seferlerden dünyanın doğusuna ve batısına yaptığı bu seyahatler Allah yolundaki cihat yolculukları, ilahi kelimetullah için yapılan seferler idi. Kiminde emri bil maruf yapmak, gittiği yerdeki toplumlara, insanlara hakkı ulaştırmak, onları hidayete, hakka davet etmek, çağırmak, bazen gittiği yerlerde işte en doğuya vardığında oradaki ihtiyaç sahibi insanların ihtiyaçlarını görmek, gidermek, yani kendisinde var olanı olmayanlara ulaştırmak adına ne var? İman var, hidayet var. İman ve hidayetten mahrum olanlara iman ve hidayet götürmek. Kendisinde imkan var, iktidar var, nimet var. Dünyanın nimetlerine muktedir olmak durumunda dünyada buna ihtiyacı olanlara da bu imkanları sunmak.
Dolayısıyla bu ayetleri okurken sadece bir geçmişte yaşanan vaka olarak değil de Allah'ın size verdiği, sahip olduklarınız ama ilimdir, ama irfandır, ama bilgidir, ama dünyalıktır. Size verilenlerden dünyanızda mahrum olanlara da sizin böyle bir seyr-ü sefer, böyle bir gayret, böyle bir niyetiniz olsun, bu size örnek teşkil etsin demektir. Yine bu seferlerden okuyacağımız ayeti kerimelerden anlaşılacağı üzere gayelerden bir tanesi de mazlum olanlara, zulme maruz kalanlara, biçare olanlara yardımcı olmak diyelim ve ayeti kerime okuyalım. Kalu, gittiği yerdeki o insanlar Zülkarneyn Aleyhisselam'a dediler ki, ya Zelkarneyn, ey Zülkarneyn, inne ye'cuce ve me'cuce mufsidune fil ard. Ye'cuc ve me'cuc denilen hakikatlerini ancak Allah bilir ama teviller, tefsirler, izahlar, yorumlar ışığında bunların Beni Adem oldukları, yani insan soyundan, Nuh Aleyhisselam'ın oğullarından, Yafes'in soyundan geldikleri rivayet edilen iki kabile, iki kavim, efendim iki topluluk. Bunlar bizi mahvettiler, perişan ettiler, yaktılar, yıktılar, madden manen bizi ifsad ettiler diye Zülkarneyn Aleyhisselam'a bu iki topluluğu, bu iki kavmi şikayet ediyorlar. Daha doğrusu hallerini arz ederek çare arıyorlar. Medet umuyorlar. Ve devamında da diyecekler ki fehel nec'alu leke harcen, yani biz sana haraç versek, kendi aramızda maddi imkanlarımız, olanaklarımız ölçüsünde şöyle bir seferberlik başlatalım. Herkes elinde ne var ne yok paralar toplayalım, paralar biriktirelim, sana vergi olarak, haraç olarak verelim. Karşılığında en tec'ale beynena ve beynehum sedda, bu Ye'cuc ve Me'cuc bozguncularına karşı onlarla bizim aramıza bir set çekiver, bir engel yapıver, bizi bunlardan kurtar. Yani biz sana bunun karşılığında ücretin neyse verelim, para toplayalım, efendim vergi verelim, cizye verelim ama sen de bu topluma karşı onlarla bizim aramıza bir set çek. Onların bize zarar vermesini engelle dediler.
Tabi burada da konuşulması gereken çok şey var. Kendileri zulme maruz kalan, belli ki güçleri yetmiyor. Güçleri yetmediği için de bugünün mazlum coğrafyasındaki zalimler eliyle zulme maruz kalan ümmet coğrafyasını şöyle hatırlayalım. Ellerinden çok şey gelmiyor ama elimizde var olanları da sana vermeye razıyız. Sen bizi bunlardan kurtar. Bunların bize yapacakları zulümleri engelleyiver. Ancak böyle bir teklif yapabildiler. Gücümüz buna yetiyor gibi. Fakat sonraki ayeti kerimeden de anlaşılacağı üzere Zülkarneyn aleyhisselam bu topu başkasına atarak, yani para ise para verelim, paramızla sen bizi bu düşmandan kurtar. O kadar ucuz değil. Yani kurtuluşu birinden ya da birilerinden beklerken o birileri gelecekler, sizi kurtaracaklar. Siz de karşılığında elinizden sadece para vermek, para vererekten kurtulmak öyle değil. Öyle olmadığını bir sonraki ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle ifade buyuracak. Kale, Üzeyir Aleyhisselam dedi ki onlara, sizin bana teklif ettiğiniz, yani biz paranı verelim, ücretimizle, cizye, vergilerimizle sen gereğini yap, bizi kurtar. Ma mekkenni fihi Rabbi, Rabbimin bu konuda bana verdiği imkan, yetki, devlet, nimet, saltanat, iktidar sizin teklif ettiğinizden daha hayırlıdır. Yani Allah'ın bana verdikleri yanında sizin teklif ettiğiniz nedir? Allah bana imkan vermiş, Allah bana saltanat vermiş, Allah iktidar vermiş. Dolayısıyla siz bu söylediğinizi bana parayla yaptıramazsınız. Yaptıkları bu dünyevi menfaat çıkar para davetine tabiri caizse ben bu işi parayla yapmam demek istiyor. Para karşılığında ben size yardım etmem. Ya ben zaten yapacak olduğum işte sizin vereceğinize ihtiyacım olmadığı gibi sizin vereceğinizden daha hayırlılarını Allah bana hem verdi hem verecek. Yani ben yapacağım işin ücretini, karşılığını Allah'tan bekleyerek bu işi yaparım.
Nitekim ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak peygamberleri görevlendirdiğinde onlar görevli oldukları toplumlara madden ve manen onları içinde bulundukları karanlıklardan, zulümden, küfürden, şirkten, bataklıktan kurtarmak adına yaptıkları bütün gayretlerden, hizmetlerden dolayı وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ. Bütün peygamberler ümmetlerine ne diyorlar? Biz bu iş karşılığında sizden ücret istemiyoruz. Yani geldin bize hakkı anlattın. Biz sen olmasaydın ne bilecektik hak nedir, batıl nedir? Senin sayende hidayete eriştik. Senin sayende Rabbimizi tanıdık. Senin sayende bu gavurlardan, bu zalimlerden kurtulduk. Karşılığında biz de gel sana dünyalık şunu verelim, bunu verelim. Böyle bir beklentileri yok diyor Allah. Bu yolda olanların da böyle beklentileri olmasın. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Yasin'de okuyoruz ya. Kime tabi olun? Allah diyor bak Celle ve Ala. İttebi'u, uyun, tabi olun. Kime? Men la yes'elukum ecra. Sizden ücret istemeyenlere. Yani menfaati için, çıkarı için, kendi cebini düşünerekten, sözüm ona hizmeti bahane ederekten, dini kullanaraktan, din kılıfıyla kendine ikbal edinmek isteyenlere uyun demiyor Allah. Ve bu işi yapanlara da yaptığınız hizmetlerin elbette bir bedeli var ama o bedel Allah'ın size verecek olduğu ahiret ücreti olacak. Siz buna tabi olun, buna talip olun. Zülkarneyn Aleyhisselam da öyle diyor. Ben size yardım ederim. Eyvallah, elimden geldiği kadar sizin elinizden tutarım. Madden manen sizi hem hidayete taşıyacak hem de içinde bulunduğunuz bu mazlumiyetten sizi kurtarmak adına gereğini yaparım ama bu işin karşılığında sizden bir şey istemem. Ha, bir şey isteyecek. Ne isteyecek? Devamında buyuracak. فَاَعِينُونِي بِكُوَّةٍ. Bana eğer yardım edecekseniz kuvvetinizle yardım edin. Bedeninizle bana yardım edin. Ec'al beynekum ve beynehum radma. Sizinle bu Ye'cüc ve Me'cüc arasına bir set inşa etmem için bedeninizle çalışacaksınız. İşçilik yapacak, amelelik yapacaksınız. Paralarınız sizin olsun. Koyun paralarınızı cebinize. Bedenen yanımda olacak. Bu işte bana yardım edecek. Beden gücünüzü ortaya koyacaksınız. Sizden istediğim bu. Yani madem kurtulmak istiyorsunuz, ben sizin kurtuluşunuz için Ben sizinle bu zalimlere karşı mücadele ederken siz de eliniz cebinizde gezmeyin. Bir zahmet siz de taşın altına elinizi koyuverin. Siz de beden gücünüzle bu işe ortak olun, bana yardım edin diyecek. Ve devamında atuni züberel hadid, bana demir kütleleri getirin diyecek. O topluma, o kavme artık Ye'cüc ve Me'cüc'e karşı, hani onlara karşı bize bir set inşa et, aramıza bir engel koy, bizi kurtar tekliflerine o zaman hadi Allah'ın ilhamıyla, bildirmesiyle bugün bile yeryüzünde uygulanmayan, bilinmeyen belki bir teknolojik silah kullanarak o günün zalim toplumlarına, Ye'cüc ve Me'cüc'e karşı Zülkarneyn Aleyhisselam'ın geliştirdiği bir savunma sistemi. Allahu alem. Bana demir kütlelerini getirin diyecek. Sonra hatta izâ sâvâ beyne sadefeyn, iki dağ ortada vadi, iki dağın seviyesine ulaşıncaya kadar demirleri vadiye doldurun diyecek. İki dağın seviyesine demirler ulaştığında ondan sonra da kâlen fuhu hatta izâ cealehu nâra. Şimdi bu demirleri ateşle tutuşturun, demirler kor haline gelsin diyecek. Ne yapıyor? İki dağın arasına, vadiye demirleri yerleştiriyor. Sonra demirleri ateşe veriyor. Ateşle demir kor haline geliyor. Bitmiyor. Kâle atuni ufrig aleyhi kıdra. Sonra diyor bana erimiş efendim bakır getirin. Bakırı eritin getirin. Erimiş bakırı da o demir, kor haline gelen demirin üzerine döküvereyim diyor. Demirle bakırı birbirine işleyerek ortaya çıkan karışımla belki kurşundan daha sağlam öyle bir set inşa edecek ki فَمَسْتَاعُوا اَنْ يَظْهَرُوهُ وَمَسْتَطَاعُوا لَهُ نَقْبًا. Mevla buyuracak ki artık o set o günden itibaren aşılamayacak. O seddin arkasında kalan Ye'cüc ve Me'cüc kabileleri o seddi aşamayacakları gibi onu da delemeyecekler Allah diyor. Yani nasıl bir teknoloji kullanmış Zülkarneyn Aleyhisselam, onun yapmış olduğu bu seddin arkasında kalan bir topluluk, insan topluluğu Ama onlar bu seddi bugüne kadar aşamadılar. Delemediler, aşamayacak, delemeyecekler de diyor Allah Azze ve Celle. Devam edelim, sonra toparlarız inşallah. Kale hâdâ rahmetun min Rabbi. Bütün bunları yapınca Zülkarneyn Aleyhisselam sonra döndü kavmine dedi ki, yani bu müthiş bir şey değil mi? Yani artık düşmanın tehdidi, tehlikesi geçti, size zarar veremeyecekler. Bunlar artık bu demir kubbeyi aşamayacaklar, size erişemeyecek, ulaşamayacaklar. Aranıza böyle bir set, bir engel inşa edildi. Ama hâdâ rahmetun min Rabbi. Bunu sakın benden bilmeyin ha diyecek. Benden zanneder, benden bilirseniz, beni kurtarıcı olarak görür zannederseniz hata edersiniz. Bu Rabbimin rahmetindendir. Yani bana bunu yaptıran Allah'tır. Kurtarıcı Allah'tır. Zafer Allah'tandır. Celle ve Ala. Dolayısıyla aradakileri bir sebep, bir vasıta olarak görün. Hakiki manada mutlak failin Allah olduğunu asla göz ardı etmeyin, unutmayın. İzâ câe va'du Rabbi cealehu dekka. Rabbimin vaadi geldiğinde bu yıkılmaz denilen, aşılmaz denilen set o gün paramparça olacak. O güne kadar seddi aşamayacaklar. Eyvallah, gedik açamayacaklar. Ama Rabbimin vaadinin gelecek olduğu bir gün var. Yani demek istiyor ki her varlığın mukadder bir sonu olduğu gibi bu yapılan da her ne kadar şimdilik aşılmaz, erişilmez olsa da bunun da bir vadesi var. O vadesi dolduğunda bu set de, bu bent de, bu engel de paramparça olacak, yıkılacak. Yani Allah bir süre tayin etmiş. Ye'cüc ve Me'cüc denilen o kavme, o kabilelere belli bir süreye kadar Allah mühlet verdi. O zamana kadar bu setleri aşamayacaklar. Ama vakit geldiğinde o zaman setleri de, bentleri de aşacaklar. Çünkü kâne va'du rabbi hakka, Rabbimin vaadi haktır. Allah'ın vaadi muhakkak gerçekleşecektir. Allah'ın vaadi nedir? Burada iki türlü mana var. Birinci mana Allah Azze ve Celle'nin vaadi sübhaniyesi nedir? Küllü men aleyha fan. Bu dünya üzerindeki her varlık mutlaka ölümlüdür. Her varlığın mutlaka bir sonu var mı? Var. Bu Zülkarneyn Aleyhisselam'ın inşa ettiği set de olsa her bina bir gün yıkılacak. Baki olan bir bina yok. Titanic'i ölümsüz diye yaptılar. Bunu Allah bile batıramaz dediler haşa, ama ilk seferinde denizin dibini boyladı.
Yani buradan örnek alın, ibret alın. Bu dünyada yıkılmayacak hiçbir bina yok. Bu dünyada ölmeyecek, sonu olmayan hiçbir şey yok. Bu Allah'ın vaadidir. Bu bir. İki, Allah'ın bir vaadi var. Nedir? Bu dünya sonunda yıkılacak. Kıyamet bir gün kopacak. İşte o kıyamet, Allah'ın vaadi gerçekleşmeden bu bent, bu set o zaman yıkılacak. Yani kıyamet öncesine kadar kaç bin sene öncesinden yapılmış dün söyledik Allahu alem, ama en az 3-5 bin senesi var. Bak bunca senelerdir bu seddi aşamadılar. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor değil mi? Onlar her gün bu seddi aşmak için, yani Ye'cüc ve Me'cüc denilen insan topluluğu o iki vadi arasına sıkışmış, hayatlarını orada devam ettiriyorlar. O seddi aşıp da dünyaya yayılmak istiyorlar onlar da. Ama aşamayacaklar. Her gün geliyorlar diyor, kazıyorlar, kazıyorlar, kazıyorlar. Tam belki son ana geldiklerinde bugünlük bu kadar yeter, geriye dönelim diyecekler. Ertesi gün bir daha baştan başlayacaklar. Ta ki en son bugün burada bırakalım, İnşallah yarın devam ederiz diyecekler ve o günün akabindeki gün gelecekler, surda gedik açacaklar, o seddi aşacaklar. Seddi açtıktan sonra da dünyaya yayılacaklar. Onu da sonraki ayeti kerimede konuşalım inşallah. Yani Allah'ın tayin ettiği vakte kadar o setler yıkılmayacak biiznillahü teala. Ama vakti saati geldiğinde de o setler yıkılacak. Şimdi devamını konuşacağız da hemen aklımıza şu geliveriyor değil mi? İnsan meraklı bir varlık ya. Ya acaba bu set Çin Seddi midir? He, Çin Seddi değilse nerededir? Bugün dünyanın efendim teknolojisi, bugün dünyanın bilimsel onca imkanlarına rağmen dünyada bilinmeyen, keşfedilmeyen böyle bir yer var mı? Yani varsa böyle bir set Amerika'nın bilmesi lazım. Nerededir? Uzak Doğu'da mıdır? Orta Doğu'da mıdır? Efendim sen söyle. Rusya'nın o ulaşılmaz, erişilmez Sibirya dağlarının arkasında mı? Allahu alem. Konum bildirmiyor değil mi Kur'an bize? Nerede olduğuna dair. Peki bu Ye'cüc ve Me'cüc'ün kim olduğuna dair, hangi kabileden, Arap mıdır, Türk müdür, Kürt müdür? Öyle bir bilgi var mı?
Kimlerden oldukları, sayıları, boyları, nerede oldukları insan merak edebilir ama bize faydası olan bilgi mi? Bu bilginin bize bir faydası var mı? Bilsek ki falan yerdedir, belki o günü beklemeden bazı uyanıklar gidecek, o seddi aşmaya kalkacak. Bilmemek daha hayırlı. Allah bildirmeden bilmiyoruz. Amerika'nın, Avrupa'nın teknolojisi uzaydan dünyayı adım adım geç. Hala bugün bile Afrika'nın bilmem neresinde yeni yeni kabileler keşfediliyorsa Amerika Allah değil haşa, her şeyi de bilmiyorlar, her şeyden de haberleri yok. Gözünüzde de o kadar büyütmeyin. Dolayısıyla bunu bilmenin bize faydası olsaydı Allah bildirirdi. Ama bizim bilmemiz gereken, bak burada almamız gereken bir ders var. Zülkarneyn aleyhisselam bir set inşa ediyor. Ve o setle yeryüzünü ifsad edenlere karşı mazlumlarla onların arasını engelleyerek artık zulmü ortadan kaldırıyor. Bizim hayatımıza bu ayetlerden almamız gereken nedir? Bugün dünyanızda sizin de illa adının Ye'cüc, Me'cüc olmasına gerek yok. Bugün dünyanın zalimleri var mı? Size zulmedenler, sizin dininize, dünyanıza, sizin ekonominize, sizin evladınıza, neslinize, sizin aile yapınıza, sizin kutsallarınıza, sizin değerli efendim inanç sisteminize, ümmet bilincinize, İslam kardeşliğinize, dininize, vatanınıza, ezanınıza, bayrağınıza zarar veren akımlar, izimler, fikirler, cemiyetler, cemaatler, tarikatler, dernekler, partiler var mı dünyada? Onlarla aranıza set koyun. Zülkarneyn Aleyhisselam ne yaptı? O toplumun dinine, dünyasına zarar veren zalimlerle mazlumların arasına set inşa etti. O zaman siz de bugünün Müslümanları, bugünün zalimleriyle, bugünün firavunlarıyla, bugünün Ye'cücleri, Me'cücleriyle dininize, diyanetinize, ahiretinize, çoluğunuza, çocuğunuza, ailenize, namusunuza zarar veren ne var? Fikirler var, cemiyetler var, sosyal medyalar var, televizyonlar var, siyasi partiler var, dernekler var, cemaatler, ne varsa aranıza engel koyun. Aranıza setler koyun.
Dünyanıza, ahiretinize, dininize birilerinin zarar vermesine göz yummayın, müsaade etmeyin. Onlar Zülkarneyn'in önderliğinde bu seddi inşa ettiler. Siz bir Zülkarneyn beklemeyin. Zülkarneyn de bu işi Rabbimin rahmetiyle yaptım dedi ya. Allah'ın size son elçisi geldi. Allah'ın size son vahyi, mesajı ulaştı. O vahyin, o Kur'an'ın ve o peygamberin önderliğinde siz de bugünün zalimleriyle aranıza engel koyun, mesafe koyun. Onların kılık kıyafetlerine, modalarına uymayın. Onların yiyeceklerine, içeceklerine, alışverişlerinize destek olmayın. Onların sosyal medya mecralarından uzak durun. Onların televizyon kanalizasyonlarıyla aranıza mesafe koyun. Onların cemiyetleri, dernekleri, partilerine aranıza mesafe koyun. Dünyanızı ve ahiretinizi bunlardan kurtarın. Bu ayetlerden almamız gereken mesajdır diyelim ve kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Zülkarneyn aleyhisselam bir set inşa etti ama vakti geldiğinde o set yıkılacak. Son cümlem, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Kıyamet öncesi büyük alametlerdendir diyor. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru, İsa Aleyhisselam'ın nüzulü bu sıralamada Ye'cüc ve Me'cüc'ün yeryüzünü ifsadı bunlardan sonra olacaktır. İsa Aleyhisselam indikten sonra Ye'cüc ve Me'cüc tekrar bu seddi aşacaklar. Yeryüzünde tekrar ifsad edecekler. Öyle ki Efendimiz buyurdular ki önlerine çıkan bütün ekinleri yiyecekler, mahsulleri bitirecekler, suları, denizleri, ırmakları tüketecekler, hayvanları yiyecek, insanları öldürecekler. Mekke, Medine, Kudüs dışında dünyada her yere ulaşabilecekler. İsa Aleyhisselam Allah'a yapacağı dua ile Allah onlara semavi bir araz, bir bela, bir mikrop, bir deve kurdu diyor hadis-i şeriflerde. Boyunlarından onlara isabet edecek ve hepsi aynı anda dünyayı ifsad edecekler. Allah'ın emriyle ölecekler. Sonra leşleri dünyayı korkutacak, kokutacak diyor Efendimiz. Allah gökten kuşlar indirecek, leşlerini rüzgarla denize sürdürecek. O pisliklerden de Allah insanlığı kurtaracak. Ama ileride bu günlerin yaşanacağını Kur'an ve sünnet bize haber veriyor. Allah şerlerinden uzak eylesin diyelim. Ahir akıbetimiz hayır olsun. El Fatiha.